Merhaba arkadaşlar. Oyun mu kanalından hepinize selamlar. Ee, bugün İron Man simülatörünün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz daha önce birinci bölümü çekmiştik. Ee, kostüm çıkarmıştık. Ee, gayet de güzel geçmişti. Evet arkadaşlar, bugün ikinci bölümde sizlerle birlikte yüz bin dolarlık kostüm hedefleyeceğiz. Ee, biliyorsunuz ilk bölümde otuz binlik kostüm kırdırmıştık. Ee, ve şöyle bir kostüm elde etmiştik. Disco. Şu disco yazan kostümü otuz binlik, otuz bin dolarlık kostümler arasından e, çıkarmıştık. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz ise yüz binlik bir kostüm kırdırmak ve şu yukarıda gördüğünüz sırayla geçen şu kostümlerden birini almak hedefimiz. Tabii benim e, burada yani şu kostümlerden çıkmasını istediğim e, şu Wraith arkadaşlar, şu çok hoşuma gitti. Ve Loki var. Şurada gördüğünüz heykeli de var. Üstünü de oraya gitmişler. Şurada da görüyorsunuz Loki. Şu ikisinden biri çıkarsa tabii bizim için şahane olur. Evet arkadaşlar, şöyle zaman kaybetmeden hemen e, para paramızı katlamaya başlayalım. Şöyle e, diskomuzu alalım arkadaşlar. Evet.
Dress to impress, or intimidate.
Şöyle. Evet arkadaşlar.
Either way, nice choice.
E, siz de Roblox oyun kutusu içinden bu oyuna ulaşmak istiyorsanız savaş makineleri yazarak bu oyuna ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle hızlı şekilde hemen e, gördüğünüz gibi şöyle etrafta ünlem işaretleri var. Kırmızı noktalarla işaretlenmiş. Oralarda arkadaşlar çeteler tarafından alıkonulan köyler var. O köyleri çetelerden temizliyorsunuz ve siz e, çeteleri temizledikçe dolar kazanıyorsunuz. Ayrıca e, uçarak da kazanıyorsunuz. Yani sadece etrafta dolaşarak da az miktarda dolar kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle hızlı bir şekilde başlayalım. Evet, bilek roketiyle. Oo, fena uçurdum onu. Şurada da var arkadaşlar. Evet, çatıdaki arkadaşımızı da uçurduk.
You managed to catch your license plate number.
Sanırım burası arkadaşlar tamamıyla temizlenmiş oldu. Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Şurada yirmi dokuzlu var. Hızlı bir şekilde. Henüz oraya kimse varmamış. Şöyle çatıya iniş yapalım. Evet, çatıya iniş yaptık. Bilek roketiyle.
Bulutlarla. Gel buraya gel. Bilek roketi. Kaçmak gerekiyor arkadaşlar. Şu anda evet, son anda biraz uzaklaşmam lazım. Bayağı hasar aldım, görüyorsunuz. Üzerimdeki zırhım neredeyse kalmadı. Evet, şurada bir kişi varmış. Düşman. Onu indirdik. Şurada da bir çete bir şey var. Gel dostum buraya. Evet. Evet, onu da vurdu, indirdik. Ve şu anda bir kulübe gibi bir yerin içine giriyor. Evet, şurada biri var. Onun yanına çıkacağım. Selam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Evet, şurada şu anda on üç bin, on, yaklaşık on dört bin dolarımız var. Ee, kasabaları çetelerden kurtararak dolarımızı arttıracağız ve yüz bin dolara ulaştığımızda sizlerle birlikte kostüm çıkaracağız. Bakalım şansımıza nasıl bir kostüm çıkacak. Evet, şuradaki çatıya ineceğim arkadaşlar. Direkt içlerine inmeyeceğim. Evet, sen de in aşağı. Ve şuralarda.
Sen de buraya gel. Oo, etraf, etraf para dolu arkadaşlar. Şu anda ne oldu? Ah! Arkadaşlar bazen böyle sanki şöyle şu paraları toplayalım. Etrafta inanılmaz dolar oluyor. Ama bunlar hepsi galiba benim e, hani öldürdüğüm düşmanlardan gelmiyor. Sanırım ortak.
If you at least make an impression, I think you've succeeded.
Bakın evet. Yani ortak diğer diğer kahramanlar e, düşmanları yok ettiğinde de bana da dolar veriyor. Benim ben yok ettiğimde onlara da veriyor arkadaşlar. En azından paylaşımcı bir sistem. Evet, şöyle devam edelim. Şurada var bir yer arkadaşlar. Şöyle hızlanalım. E, şurada dörtlü varmış arkadaşlar. Oraya gidelim. Tek başımıza temizleyelim orayı. Ne dersiniz? Iron Man'le. Şuraya hızlı bir iniş yaptım. Evet, buraya da bir arkadaşımız gelmiş. Gel buraya, gel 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 gel. Ne kaçtın be dostum. Evet arkadaşlar, burayı da temizledik. Herhalde burada al kalmadı. Ee, evet, şurada yirmi beşli çete grubu varmış. Oraya doğru hemen hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu arada burası bizim ana karargahımız biliyorsunuz. Gayet de güzel. Tony Stark'ın mekanı, öyle söyleyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, şuraya gidelim. Evet, şuraya birileri gelmiş. Biz de hemen hızlı bir şekilde inelim. Şu çatıdaki arkadaşımızı hemen indirelim. Şurada da biri var arkadaşlar. Ah, helikopter geldi. Yumruk saldırısıyla arkadaşlar. Ve bilek roket saldırısıyla. Şu anda tekrar bilek roketi. Evet. Arkadaşlar bu helikopterden e, büyük bir para çantası veriyor. Sanırım yani en çok hasarı veren oyuncuya veriyor bunu. E, Arkadaşlar evet. Helikopter tarafından öldürüldük maalesef. Ve gördüğünüz gibi ana karargahımıza ışınlandık. Hiç fark edemedim arkadaşlar. Ee, yani hayat enerjimizin o kadar hızlı eksildiğini hiç fark edemedim. Ben helikoptere odaklanmıştım maalesef. Evet. Hızlı bir şekilde arkadaşlar gidelim. Şurasıydı sanırım. Eğer gidersek belki yetişebiliriz. Şu anda emin değilim ama burası yirmi beşliydi. Burası olabilir. Arkadaşlar helikopter burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Nereye gidiyor bu? Evet. Şu anda yok oldu arkadaşlar. Evet, helikopter vardı ama e, başka biri tarafından kovalanıyordu sanırım. Yok oldu. Şu anda biz evet kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada yirmi bir bin dolarımız olmuş. Şöyle hemen hızlı bir şekilde çeteleri temizlemeye devam edeceğiz. Ee, yüz bin dolarlık hedefimize bu bölümde ulaşamayabiliriz arkadaşlar. Belki üçüncü bölüme sarkabilir. Bakalım, şimdi devam ediyoruz. Duruma göre. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey fark ettim. Bakın siz şöyle ağaçların içinden geçtiğinizde onları yıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle bakın. Yıkılıyor arkadaşlar. Tony Stark'ın Iron Man'in gücü, öyle söyleyeyim. Hemen şurada köy var. Buraya iniyorum. Arkadaşlar elinde roket olan çok tehlikeli. Çok fena vuruyor arkadaşlar. Elinde roket olan, evet, onu da indirmeyi başardık.
Evet, onu da indirmeyi başardık. Gayet güzel. Şu etrafa saçılan paralarımızı toplayalım.
Nothing beats the smell of napalm in the
Evet, burası temizlendi şu anda. Kurtarıldı. Özgürleştirildi arkadaşlar. Şimdi hemen başka bir yere gidelim. Evet, şurada yirmi yedi, yirmi yedi çetenin olduğu bir mekan varmış. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada oyunda e, oyuncular kendi aralarında da e, birbirleriyle savaşabiliyor. Şu yandaki listede görüyorsunuz. Orada player kill listesi var. O, ama bu belirli bir seviyeden sonra oluyor sanırım. Çünkü ben şu anda mesela saldıramıyorum. Başka biri de, başka bir oyuncu da bana saldıramıyor şu anda. Ama belirli bir seviyeden sonra bu oyunun e, geçirdiği süreyle ilgili olabilir veya seviyesiyle ilgili olabilir. E, böyle bir aşamada açılıyor yani, öyle söyleyeyim. Gel buraya, gel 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 gel, para lazım, gel. Evet, şurada varmış. Bilek roketi saldırısı. Arkadaşlar bu arada e, başka saldırı seçenekleri de var. Ama şu anda ben onu alamıyorum tabii. E, o da dolar karşılığında alınıyor arkadaşlar. E, onu da şimdi birazdan göstereceğim size nerede olduğunu. Bu arada ben yani oyunu yayını yapmadan önce oyunu inceliyorum arkadaşlar. Hani biraz bilgi edinmek açısından, sizi de bilgilendirmek için. Hani e, onu da oradan öğrenmiş olduk. Hayır. Eyvah. Arkadaşlar görüyorsunuz roket atarlı çok fena. Vurduğu zaman yani şu anda kalmadı sanırım. Ya şurada varmış. Buradan onu tutturabilir miyim? Hayır, ölmeyeyim. Hayır, ölmüş olamam. Evet.
It appears the area's bandit population has mysteriously dwindled.
Son anda arkadaşlar. <laughs> Başka bir yardımımıza geldi.
Any idea why?
Görüyorsunuz zırhım üzerimden gitti yani. Ee, çok zor durumda kaldım. Şöyle dinlendikçe arkadaşlar zırhınız geri geliyor. Bu arada otuz bin dolarımız olmuş. Şöyle hemen farklı bir köye doğru yol alalım. Şurada varmış yirmi altılı bir köy. Hızlı bir şekilde Oyun e, güzel arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. E, tabii şöyle hani dolar kasıp e, kostüm almak falan biraz böyle hani tek düze bir şey gibi gelebilir ama bence oyun ilerleyen şeylerinde daha da hani uzun süreli oynarsanız daha da e, eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Çünkü o diğer oyuncularla savaşma modu açıldığında mesela belirli bir seviyeden sonra bence çok daha eğlenceli olur. Şu anda mesela biz sadece botları, e, çeteleri yani kovalıyoruz. Para kasıyoruz. Tabii kostüm alacağız. E, yeni silah efektleri almak için. Ya burada her şey dolarla yapılıyor, öyle söyleyeyim. Yani oyun parasıyla. Şu anda ne oldu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bug'a girdik sanırım. Arkadaşlar bug'a girdik. Evet şu anda çıktık. Sıkıştık arkadaşlar oradaki. Hapsoldum yani. Arkadaşlar helikopter gelmiş tekrar. Ondan mücadele edeceğim. Şu anda arkadaşlar hayat enerjimi takip ediyorum. Edeceğim yani. Yeşil olan hayat enerjim. Eğer çok düştüğünü görürsem hemen kaçacağım. Hadi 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 az kaldı. Evet patladı arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın bahsettiğim çantayı da aldım. En çok e, çünkü bilmiyorum görebildiniz mi ama en çok hasarı biz verdiğimiz için büyük bir helikopterin o patladığı noktada büyük bir çanta çıkıyor. Ve oradan yüksek miktarlı bir para elde edebiliyorsunuz. Evet, şu etrafa saçılanları da alalım. Şöyle. Çünkü helikoptere en çok hasarı biz verdik. Şu anda otuz yedi bin dolarımız oldu arkadaşlar. Ee, şöyle şurada yeni bir köy var. Oraya gidelim hızlı bir şekilde. Şöyle biraz fantastik bir uçuş yapalım. Şöyle artistik daha doğrusu.
Evet. Hızlı bir şekilde. Evet, paralarımızı alalım arkadaşlar. Etrafa saçılan paralarımızı. Ne oluyor ben al? Şurada da bir param var. Şu anda evet kırk iki bin lira, kırk iki bin liramız oldu arkadaşlar. Böyle yeni bir köye doğru gidelim. Evet, şurada yirmi sekizli bir köy varmış arkadaşlar. Fantastik bir uçuş yapacağım sizin için. Şöyle. Evet. Ağaçların arasından şöyle sıfırdan çatıya ineceğim arkadaşlar. Çatıdakini. Evet, evet arkadaşlar. Oo arkadaşlar saldırıyı görüyor musunuz? Roket yağmuru. Eyvah. Evet. Şöyle paralarımızı toplayalım arkadaşlar. Aa, burada da biri varmış. Gel buraya. Evet, harika bir atıştı gerçekten. Şöyle paralarımızı toplayalım arkadaşlar. Sanırım hiç düşman kalmamış olması lazım.
Sanırım kalmadı. Öyle görünüyor arkadaşlar. Şu anda hiç düşman kalmadığı görülüyor. Şu anda kırk sekiz bin dolarımız oldu. Evet arkadaşlar, şurada varmış. Hemen oraya gidiyoruz. İki köy yan yana çeteler tarafından alıkonulmuş köylüler. Hemen onları kurtaracağız. Al sen benim bilek roketimin tadına bak. Şöyle. Başka var mı bilek roketimin tadına bakmak isteyen? Selam. Evet arkadaşlar. Çok şekil bir hareketti. Şuradaki üçlünün arasına bir roket atabilir miyim? Evet, attım. Eyvah! Roket atarlı gelmiş. Roket atarlı şu mu? Arkadaşlar. Roket atarlı var. Evet dostum. Seni çok fena gördüm. Eyvah, roket atarlı arkamızda arkadaşlar. Vurdum onu. Evet, onu vurdum ama o da beni vurdu. Al bakalım. Sanırım ben onun işini bitirdim arkadaşlar.
I was about to suggest a diplomatic solution, but I see you had other plans.
Görüyorsunuz arkadaşlar, elinde roket atarı var. Bordo bereli. Evet, etrafına saçılan paralarımızı toplayalım. Şöyle. Var mı başka gözümüzden kaçan paramız? Sanırım yok. Evet arkadaşlar, burayı da temizledik. Clear. Şimdi arkadaşlar, evet şurada yirmili bir grup varmış. Oraya bir gidelim hemen. Evet, şurada yirmi beşli varmış. Oraya gidelim. Fantastik uçuşumuzla. Geliyorum dayanın dostlar. Çatıya iniş yapacağım arkadaşlar. Evet, başkaları da gelmiş hemen. Arkadaşlar o, bayağı oyuncu sayısı da gayet iyi. Hani öyle azımsanacak bir oyuncusu yok. Gayet oynayanları var. Evet, biri ateş ediyor bana. Evet. Evet. Arkadaşlar roket atıcısıydı o.
Peace and quiet. Well, until the next mission, at least.
Evet, burası da temizlendi. Şöyle paralarımızı toplayalım. Başka etrafa saçılan para var mı? Sanırım yok. Evet, şurada yirmi ikili bir varmış arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde oraya gidiyorum. elli altı bin dolarımız oldu arkadaşlar. Evet. Selam. Beni görmemiş arkadaşlar. Şu kuledekini indireceğim arkadaşlar. Bilek atışım dolarsa evet. Bilek roket. O mesafesi yetmedi arkadaşlar. Gördüğünüz tam üzerine attım ama e, maalesef bilek roketim erişemedi oraya. Al sana. Sabahtan beridir. İçeride bir var arkadaşlar. Onu evet, onun da.
I'd suggest sending him a thank you card, but I don't think there's anyone left to read it.
Evet, şu anda arkadaşlar tüm köyü temizledik. Paralarımız varsa onları alalım. Evet, şuralarda var. Şöyle havadan bakış yapalım. Başka var mı? Evet, şurada da gördüm. Alalım arkadaşlar, bunlar değerli. Evet. Tüm paramızı almış olduk arkadaşlar. Şu anda altmış bir bin dolarımız var. Ee, evet arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar olsun. Ee, yüz binlik kostüm hedefimize bu bölümde ulaşamadık. Bir sonraki bölümde yüz binlik kostümü sizlerle birlikte mutlaka alacağız. Bakalım şansımıza e, nasıl bir kostüm çıkacak. E, bana katıldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. E, başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. E, lütfen arkadaşlar e, videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum.